Toplu taşımaya beş kuruşluk zam. Türkiye Sesver nokta com'da da fenasi Kerim. Ee, terbiyesizlik yapma ya.
Bu nasıl bir hikayesi?
Terbiyesiz adam.
Bu adam Fenasi Kerim. Evet, gerçekten doğru duydunuz. Abarttığımı düşüneceksiniz ama o dünyanın en ünlü insanlarından bir tanesi. Ne alaka falan diyorsunuz değil mi şu anda?
Aa, adamın gerçek anlamda fenasi.
İnanmıyorsunuz.
Okununca bambaşka anlam çıkan bir isme oy yollayan binlerce Türk'ten söz ediliyor.
Fenasi Kerim'in basit bir isim veya şaka olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yanılıyorsunuz.
Şaka değil miydi harbiden?
Devlet otoritesi uygulanmasına karşı savaşan Anonymous'ın Türkiye'yi hedef aldığı saldırılar rahatsızlık yarattı.
Hello Turkey, this is a message from Anonymous.
Ulusal Siber Güvenlik Eylem Planı'nı hayata geçireceğiz.
Ancak Anonymous ise Türkiye'deki internet filtreleme sistemi gibi özgürlük kısıtlayıcı her türlü devlet girişimine karşı mücadeleye devam edeceğini söylüyor.
It is time to fight for free internet.
Ayıptır ya.
Anonymous.
Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charmquell. Ha, bir milyon. Çok az kaldı. bin dokuz yüz doksan sekizi gösterdiğinde New York Times o dönemlerde yeni yeni gelişen internet üzerinde bir oylama yapmaya karar vermişti. İnsanlar bir hafta boyunca her gün istediği isme oy verecek ve böylece yedi gün süreyle dünyanın en önemli yüz insanı seçilecekti. O dönemin forumlarında anonim takılan Türk bir yazılımcı bu oylamadan haberdardı. Tarihe geçecek bir şey planlamıştı. Yazılımla ilgili şeylerin pek de anlaşılmadığı ve bot programlarının yaygınlaşmadığı bu dönemde otomatik oy atan bir program geliştirmişti. Sonrasında da Fenasi Kerim ismini programa yazmaya başladı. Fenasi Kerim oylamanın ilk gününde yüz yirmi yedi bin adet oy almıştı ve geçen bu sürede bot basmaya devam edildi. O dönemin Türk interneti çalkalanıyordu. Fenasi Kerim adında birisi Atatürk'ü, Bill Gates'i, Winston Churchill'i, Napolyon'u sollamıştı. Bu büyük isimlerin bulunduğu listede yedinci sıraya yerleşmişti ve günlerce süren bu oylamada milyonlarca farklı oy kullanılmıştı. Tahmin edebileceğiniz gibi Fenasi Kerim inanılmaz popüler hale geldi. Kimdi bu önemli figür? Yerli yabancı kimse bilmiyordu. Az önce saydığım dünyanın en önemli isimlerinden bile daha fazla oy almıştı. Ama onu tanıyan tek bir Times yetkilisi bile yoktu. Türkiye'den yetkili isimlere ulaşan New York Times editörleri bu ismin kim olduğunu öğrenmeye çalışıyorlardı. Kısa sürede bunun bir troll olduğu anlaşıldı ve Fenasi Kerim doksan sekiz oylamalarından tamamen kaldırıldı. Eğer kaldırılmasaydı yedinci sırada bitirecek ve tarihe geçecekti. İsmin kökeni ise bir yıl önce, yani bin dokuz yüz doksan yedi senesinde yayınlanan bir dergiye dayanıyordu. O dönemde kendi kendine çekimler ve çizimler yapan Mehmet Duru adındaki birisinin kendi dergisine bu ismi vermesiyle başladı hikaye. Dergi kısa sürede Türkiye'deki marketlere dağıtıldı. İnsanlar ilk olarak böyle öğrendiler. Ancak az önce anlattığım internette yaşanan bu olayların üzerinden yıllar geçmişti. Fenasi Kerim unutuldu. Ancak büyük bir oluşum Fenasi'yi tekrar gün yüzüne çıkartacak ve iki bin on birden itibaren büyük bir viral yaratacaktı.
Fenasi.
Ee, Terbiyesizlik yapma ya.
Tarihler on dokuz Aralık iki bin dokuzu gösterdiğinde Serkan İnci, uzun süredir arkadaşı olan Uludağ Sözlüğü'nün kurucusu İsmail Alpen ile birlikte yeni bir forum kuracaktı. Ancak Serkan bu forumun diğer hiçbir foruma benzemesini istemiyordu. Diğer forumlarda genellikle küfre, müstehcenliğe dikkat edilirken Serkan'ın kurmak istediği forumda herhangi bir kural olmayacaktı. Sadece özel insanlar alınacaktı. Bu yönüyle de four chan'e bayağı bir benziyordu. İnci Sözlük kurulduğu günden iki bin on yılına kadar alımlarına devam etti. Bu tarihten sonra sözlüğe yeni kişiler nadiren alınır hale geldi. İçeride seçili insanların olduğu muhteşem bir forum yaratılmıştı. Artık Türk internetinin gerçekten four chan'i vardı. O kadar popüler oldu ki tüm sosyal medya platformlarında on beş milyondan fazla üyeye sahiplerdi.
Bir ara bu adam çok linçlenmişti. Niye öyleydi acaba? Hatırlayan bilen var mı? Bu adamı acayip linçlemişlerdi.
İşte her şey bu noktadan sonra başladı. O senelerde internet inanılmaz bir denetime tabi tutuluyordu. Her yer didik didik inceleniyordu. Ama İnci Sözlük bir cennetti. İnsanlar içeride istediği her şeyi konuşabiliyordu ve kurbanlar
İnci Sözlüğün kurucusu, sahibi İnci Caps, Minci Caps vardı bizim. Bunlar ne kadar önce ya? Dur bakayım. Bizim jenerasyon ne? Facebook zamanlarında falandı işte yani. Instagram yeni yeni falandı böyle herhalde.
da bilinen isimlerdi. Adnan
İnciciyim falan filan şeyler vardı.
Oktar gibi dönemin güçlü isimleri içeride adeta eleştiri yağmuruna tutuluyordu. Ve o dönemde edilen bu küfürler yüzünden Adnan Oktar İnci Sözlüğü dava etti.
Aynen öyle şeyler vardı.
İnci Sözlüğe karşı ben şefkatle bakıyorum. Bir kere öyle bir şey yok.
Sözlük adminleri küfürleri hızlıca temizledi ve Adnan Oktar davasını temiz bir şekilde atlatmayı başardılar. Ama bitmedi. on beş Aralık iki bin on birde İnci Sözlük için Türkiye'den erişim yasağı getirildi. Bunun nedeni içeride o dönem oynanan futbol maçlarının rahatlıkla izlenebildiği kaçak sitelerin paylaşılmasıydı. Bu durumdan rahatsız olan Digiturk olayı mahkemeye taşımış ve doğru olmayan bir yöntemle siteye erişim engeli getirtmişti. Bu noktada sözlük kullanıcıları olayı Twitter'a taşıdılar ve Digiturk'ü boykot etmeye başladılar. Sitedeki herkes aboneliklerini iptal ediyordu. Ardından dönemin en ünlü hacker grubu olan Anonymous'a bu olayı taşıdılar. Bilmeyenler için Anonymous, yurt dışının en büyük anonim forumunun yani four chan'in
Mehmet Uygar. Şu Vendetta maskesi acaba Mehmet Uygar Aksu olmasa bu kadar bilinecek miydi?
yarattığı bir hacker grubu ve bu elemanlar Türkiye'nin forumlarını korumaya başlamışlardı. İlk önce ultimatom göndererek İnci Sözlüğü'nün açılmasını talep ettiler.
İmçiçiyiz lan. İmçiçi uyur mu lan M Q?
Söylediklerine takan olmadı. Ardından da Digiturk'ün servislerine inanılmaz bir saldırı başladı.
İmçiçi.
Digiturk hizmetlerinde büyük sorunlar yaşanıyordu. Devlet mercileri olaya el atmak zorunda kalmışlardı.
Kim biliyordu, ben bilmiyordum.
Yaşanan bu durumun ardından İnci üzerinden geçen on iki saatte erişilebilir hale getirildi. Büyük bir savaş kazanmışlardı. İşte yaşanan tüm bu olayların ardından dönemin ünlü forumu İnci Sözlüğe girmek isteyen insanlar özel alımlarda kendilerini kanıtlamak için bir şey yapmak zorunda hissettiler. Bu doğrultuda hem Türkiye'de hem de globalde büyük troller yapmaya başladılar. İlk kurban Okan Bayülgen'di.
Süleyman'ım teşekkür ediyorum takip ve desteğin.
Abla bir selam etmek istiyorum.
Sağ ol. Nasılsın?
Ee, incisiker nokta com'un sana çok selam
İnciker siker, incisiker nokta com.
Abim dalağım mı bilmiyorum. Seninki?
Aa güzel. Harikulade. Çok teşekkür ederim. Ben de aynen.
Sonraki troll ise tarih seven neredeyse herkesin izlediği Tarihin Arka Odası programıydı.
Bence yemeyiz. YouTube sonuçta. Ama sıkıntı olabilir ya.
Topkapı Sarayı'nda saklanan incilerle süslenmiş özel bir sözlük olduğu söyleniyor.
Videoları kaldırılıyor galiba. İyi iyi Süleyman'cığım.
Bu devirde herkes ben der, kimisi gönülden kalender. Yaşam dediğin böyle işte, altını şer, incisi ker demiş.
Tüm haber kanalları ard arda
Oğlum içinden geçmişler ama bir zamanlar. Ben de bu arada o sözlükte e, bir iki kere bir şey girmiştim galiba.
trolleniyordu. Her gün yeni bir inci trolü duyuyordunuz.
İmçiçiydik o zamanlar.
Ve bir Ağustos tarihinde ise o efsane an yaşandı.
İmçiçi.
Toplu taşımaya beş kuruşluk zam. Türkiye Sesver nokta com'da da fenasi Kerim. Ee, terbiyesizlik yapma ya.
Fenasi Kerim üzerinden geçen on üç yılın ardından tekrar piyasadaydı ve rekor üzerine rekor kırdılar. Forum her geçen gün ünlendi.
Ama okuyordum bazen, çok gülüyordum falan böyle.
Ama bir süre sonra önünü alamamaya başladılar. Forumun ana sahibi Serkan İnci o dönemlerde yaptığı bir açıklamada aynı anda on iki farklı dava yediğini ve bunun artık önünün alınamadığını söylemişti.
Bizim Baki ile çok gülüyorduk.
Çünkü İnci Sözlüğün o dönemde internetteki konumu muhalifti. Tahmin edebileceğiniz gibi bu davaların artmasında büyük bir rol oynuyordu. Bu noktada elindeki seçenekler kısıtlıydı. Bir şeyler yapmak zorundaydı. Serkan İnci haberlere göre iki bin on dört senesinin on milyon T L'sine İnci Sözlüğün tüm haklarını sattığını söylemişti. Ardından da forum kullanıcılarının paylaştığı fotoğraflara ve yazılara göre taraf değiştirmişti. Artık muhalif internet kullanıcıları arasında pek de sevilmeyen birisiydi.
E, bundan çok şey yapmıştı. Linçlenmişti.
Ardından da Amerika'ya taşındı ve orada yaşamaya başladı. Şimdi gelelim son soruya. Fenasi Kerim gerçekte kim? Öncelikle neyi aradığımızı bilmeliyiz. Eğer doksan yedi senesindeki bu olayların ilk yaratıcısını arıyorsak cevabı şöyle olacak. Fenasi Kerim aslında o dönem yine aynı isimle çıkan dergide erotik fotoğrafları paylaşılan bir ablamızın takma adıydı.
Fenasi Kerim.
O dönemki derginin yazarı Mehmet Duru, karikatürler paylaştığı dergisinde insanların satın alması için güzel bir pazarlama stratejisi belirlemişti. Dergiyi satın alacak insanların güzel kadın fotoğrafları görmesini istemiş ve içerisine böyle kadın fotoğrafları yerleştirmişti. Ancak yazarımız model ablamızın isminin Kur'an'daki en önemli surelerden biri olan Yasin'le aynı adı taşımasından dolayı tepki almaktan korkmuştu. Bu noktada kadına ilgi çekici bir takma ad bulmak istemiş ve herkesin kadını gördüğünde aklından ilk geçen cümleyi tahmin etmeye çalışmıştı. Fenasi Kerim işte tam da bu şekilde ortaya çıktı. Kendisi o dönem dergide fotoğrafı çekilen Yasin adında rastgele model bir kadındı. Diğer olaysa Fatih Portakal'a o mesajı atan kişi. Ne kadar forum gezinirsem gezineyim pek önemli bir şey bulamadım. Ama yine de garip bir şekilde iki farklı iz yakalıyorsunuz. Birincisi Kontravolta, yani Fevzi abimin ekibindeki Fenasi adındaki bir eleman ve bazı kullanıcılar bu kişinin yıllar önce o şakayı yapan kişi olduğunu söylemişler.
T R'nin şu an güncel en komik kişisi bence e, Kontravolta. Bence.
Bunu doğrulamak için Fevzi abiye yazdım.
Fırat, ben şimdi baktım.
Allah Allah, amına çok üzüldüm lan.
Bu Fatih Portakal'a yazan arkadaş başka birisi. Bizim Fenasi ile hiçbir ilgisi yok. O attığım fotoğrafta da Fenasi yok zaten. O bizim bir
Efendim dayı. He tamam. Bırakayım.
E, dayıma bir anahtar atıp geliyorum. E, hemen geliyorum. Yani bir şöyle söyleyeyim. otuz saniye falan geliyorum.
Bir arkadaşın tatlıcısı, e, orada tatlı yemiştik.
Diğer yolsa o dönemde Türkiye Sesver nokta com'daki arşiv verileri. Fenasi Kerim adındaki bu kullanıcı Twitter üzerindeki Fenasi adındaki başka bir hesaba bağlanıyor. Ayrıca o dönemde İnci'yi alınan bu dostumuz forumda yine Fenasi adını kullanıyormuş.
Göstereyim mi?
Bazı insanlar isminin Bahri olduğunu söylediler. Ancak kendisi yıllar önce tüm bu hesapları kapatarak kayıplara karıştı. Fenasi Kerim isminin yaratıcısı Mehmet Duru ise günümüzde aynı yıllar önce yaptığı gibi karikatür işiyle uğraşıyor ve Facebook hesabında yaptığı tüm işleri paylaşıyor.
Yani alacağımız Fenasi Kerim doksan yedide bir anket için bir yerde çıkmış. Mehmet abim çıkarmış. Sonra onu e, tutmuşlar. İnci'de falan şey yapmış. Ee, falan filan bir muhabbet yani.